Toplumsal beklentilerin ağır zincirleriyle kendinizi sıkışmış mı buldunuz? Yoksa kontrol edemeyeceğiniz konular üzerinde sürekli bir kaygı döngüsü içinde mi sıkışıp kaldınız? Eğer başınızı sallayarak kabul ediyorsanız, sizi bu yolculukta yalnız olmadığınıza güvence vermek isterim. Bizden sayısız insan, hayatlarının daha iyi parçalarını, hayatın gerçekten anlamı taşımadığını düşündüğümüz, ancak bizi inandığımız kadar etkileyen ince ama kavrayıcı korku içinde geçirir. Ancak bir an için durup düşünelim. Acaba bir çıkış, bir yöntem, belki bir felsefe var mı, bizi kıskanılan ve bugün elde edilebilecek bir huzur ile yaşam boyu rehberlik eden? Bugünün keşfinde böyle bir felsefenin derinlerine dalmaya başlıyoruz. Hoş geldiniz umursamamanın gücüne, mutluluğa giden 8 yol, stoacılık. Bu, gereksiz şeylerden kendimizi ayırmanın sanatını çözümlediğimiz, hayatlarımızı gerçekten zenginleştiren şeye odaklanmanın sanatını öğretiyor. Bu, başkalarına karşı duyarsızlık veya saygısızlık tutumunu teşvik etmekle ilgili değil, aksine enerjimizi neyin kontrolümüzde olduğuna odaklanarak, enerjilerimizi ve endişelerimizi kendi kavrayışımıza kanalize etmek ve ötesinde ne olduğunu zarifçe salıvermektir. Bu dönüşümcü yolculuğa birlikte başlamadan önce, eğer daha önce yapmadıysanız lütfen bu videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve aşağıdaki yorumlarda bizimle etkileşimde bulunmayı düşünün. Desteğiniz tutkumuzu besler ve hayatınızın daha iyiye doğru değişmesini potansiyel olarak sağlayabilecek daha fazla bilgelik paylaşmamıza olanak tanır. Bu aşırı endişenin yüklerini atmak ve barış, iç huzur ve stoik mutlulukla işaretlenmiş bir yaşama doğru adım atmak için hazır mısınız? Artık daha fazla beklemeyelim, yolculuğumuz şimdi başlıyor. Umursamamanın özünü daha derinlemesine incelediğimizde, stoacılık bağlamında ne demek istediğimizi açıklığa kavuşturmak önemlidir. Bu eski felsefe, bizi çevreleyen dünyadan duygusal kopukluğu veya ilgisizliği desteklemez. Bunun yerine bize seçici katılımın sanatını öğretir. Hangi endişelerimizin, çabalarımızın ve duygularımızın en iyi şekilde yatırıldığını ayırt etme yeteneği. Stoacılıkta umursamamak, dikkatimizi ve ilgimizi gerçekten kontrolümüz altında olan şeylere, düşüncelerimiz, eylemlerimiz ve tepkilerimiz odaklamak anlamına gelir. Bunun dışındaki harcamalarımızı, değiştiremeyeceğimiz dış koşulları veya diğer insanların görüşlerini harcamamak bilinçli bir karardır. Bu ayrım hayati öneme sahiptir. Çünkü soğuk veya duygusuz olmakla ilgili değildir. Aksine iç huzur ve dayanıklılığı geliştirmek için Odak noktamızı neye yönlendireceğimize yönlendirerek dışarıdaki dünyanın belirsizliğiyle barış yapma yeteneğidir. Seçici katılım bizi toplumsal baskıların ve dış onay arayışının pençesinden kurtarır ve sonsuz bir mutluluk arayışına yönlendirir. Önemli olan şeylere doğru kılavuzlar bizi. Unutmayın, stoik anlamda umursamama yolculuğu, izolasyon yoluna değil, gerçek özgürlüğe ve iç huzura yol açar. Dış dünyanın geçiciliğiyle barış yapmak ve kendimizde istikrar bulmakla ilgilidir. İkinci mutluluk yolculuğumuza doğru ilerlerken, şimdi hayırın gücünü kucaklamayı keşfetmeye başlayalım. Bu kavram ilk bakışta basit görünebilir, ancak stoacılık bağlamında son derece dönüştürücüdür. Stoacılıkta sınırlar belirlemek ve hayır demek yalnızca kendimizi savunmakla ilgili değil, enerjimizi gerçekten neye değerlendireceğimizi ve neye değer vermeyeceğimizi tanımakla ilgilidir. Hayır demek, değerlerimizi ve huzurumuzu önceliklendirmektir. Stoik ilkelerle mükemmel uyum sağlar, iç kendimize ve değiştirebileceğimiz şeylere odaklanmamızı vurgular. Cesurca sınırlar belirlediğimizde sadece zamanımızı ve enerjimizi korumakla kalmıyor, aynı zamanda kaliteli bir yaşamı da önceliklendiriyoruz, bize değer ve anlam katan etkinlikleri seçiyoruz. Yaşamın taleplerini seçici bir şekilde karşılamak bizi sadece güçlendirmekle kalmaz, aynı zamanda gerçek stoik mutluluğun yolunda da ilerler, huzur ve memnuniyetin hüküm sürdüğü yerde. Üçüncü mutluluk yolculuğumuza adım atarken kendi başarı tanımınızı oluşturmanın önemini keşfetmeye başlıyoruz. Toplum genellikle başarı için bir ölçü koymaktadır. Zenginlik, şöhret veya güç pozisyonları olsun. Ancak stoacılık, dış benzerlikleri sorgulamamızı ve reddetmemizi teşvik eder. Bize kendi değerlerimiz ve hedeflerimizle kök salmış bir başarı versiyonu şekillendirmemiz için bizi yönlendirir. Kendi başarı tanımımızı oluşturma süreci özgürleştiricidir. Çünkü başarı, bilgiyi arama, iç huzuru geliştirme veya diğerlerinin refahına katkıda bulunma olabilir. Kendimize önemli gelen şeylere odaklanarak yaşamlarımızı stoik erdemlerle uyumlu hale getiriyoruz. Bilgelik, cesaret, adalet ve ölçülülük. Boş övgüden öteye gitmeyen toplumsal övgüye doğru kayıştan kaçınarak stoik yol ile yaşamımızı zenginleştiriyoruz. Dördüncü mutluluk yolculuğumuza geçerken gerçekten önemli olan şeylere öncelik verme adımını atıyoruz.
Bu adım seçici odaklamanın sanatını ustalaştırmamızı, yaşamlarımızı gerçekten zenginleştiren ve büyümemize katkıda bulunan şeylere odaklanmamızı öğreten temel bir stoik uygulamadır. Stoik bakış açısı, bizi günlük bombardıman eden çeşitli dikkat dağıtıcıların ve görüşlerin arasında süzülmeye teşvik eder, gerçekten anlamlı ve dikkatimize değer olanı tanımlamaya zorlar. Her dış görüş, eğilim veya dikkat dağıtıcı her zaman cevap veya duygusal yatırımımızı hak etmez. Önceliklerimize odaklanarak eylemlerimizi en derin değerlerimizle uyumlu hale getiririz. Kişisel gelişim, anlamlı ilişkiler ve toplumumuza katkıda bulunma konularına odaklanırız. Bu stoik görüş bizi dış dünyanın gürültüsünden özgür bırakır, bize gerçekten önemli olan şeylerin peşinde huzur ve memnuniyet bulmamıza izin verir. Beşinci mutluluk yolculuğuna doğru ilerlerken korkusuzluğu geliştirme adımına giriyoruz. Stoacılık felsefesinde temel bir taş olan bu, başkalarının yargısından korkmayı aşmamızı ve kendi değerimizi yalnızlıkta bulmamızı sağlar. Stoacılık, diğerlerinin görüşlerinin kontrolümüz dışında olduğunu ve öz saygımızı veya eylemlerimizi belirlememesi gerektiğini öğretir. Bu şekilde eleştiriden korkmadan gerçek kendimizle uyumlu kararlar almaya güç kazanırız. Korkusuzluğu geliştirmek, özgünlüğümüzü kabul etmek ve daha az seyahat edilen bir yolculuk izlemeyi içerir. Bu yalnızlıkta direncimizi ve temel değerlerimizi yansıtan bir yaşamı şekillendirebileceğimizi keşfederiz. Dış yargının ağırlığını atarak derin bir özgürlük ve cesaret seviyesi ortaya çıkarız. Bu da stoik mutlulukla yaşamı tanımlayan özelliklerdir. Altıncı dönüştürücü yolculuğumuza adım atarken, stoik geleneğindeki kendi kendine sevginin önemiyle yüzleşiyoruz. Stoacılıkta öz yakınma sadece modern bir kavram değil, dirençli ve tatmin edici bir yaşamı destekleyen temel bir erdemdir. Bize, kendimize nazik olmanın, değerimizi tanımanın ve eksikliklerimizi zarafetle kabul etmenin sanatını öğretir. Stoacılıktaki bu tür bir merhamet, hayatın zorluklarını cesaretle ve dengeyle karşılamamıza izin verir. Çünkü kendi kendine saygımızın dış başarılar veya başarısızlıklardan bağımsız olduğunu biliriz. Bu tür bir dayanıklılığı inşa etmek, çabalarımızı kabul etmek, hatalarımızı affetmek ve ilerlememizi ne kadar küçük olursa olsun kutlamaktır.
Kendi kabulümüzü uygulayarak hayatın iniş çıkışlarında bizi destekleyen istikrarlı bir özsaygı temeli oluştururuz. Stoik mutluluğa doğru yapılan bu yolculukta kendi kendine sevgi bizi otantik bir şekilde yaşamaya yetenekli kılar, eylemlerimizi değerlerimizle uyumlu hale getirir ve dünyayla seren bir yürekle yüzleşmemizi sağlar. En derin doğrulama kaynağının içimizden geldiğini öğretir ve böylece dış düşüncelerin ve dış baskıların değişen dalgalarına karşı savunmasız olmadığımızı fark etmemizi sağlar. Şimdiye kadar varılan noktada ölümün kaçınılmazlığını kabul etme ve bununla yüzleşme zamanı geldi. Bu güçlü ilkenin özünde yatan Memento Mori'nin etkisini keşfetmek için. Hatırla, öleceksin. Bu düşünce, korku veya üzüntü uyandırmak için değil, daha büyük bir amaçla yaşamamıza ve daha büyük bir netlik ve kararlılıkla yaşamamıza yol açmak içindir. Stoacılar bize dünyadaki zamanımızın kısa olduğunu hatırlatır. Bu gerçek bizi dehşetle felç etmek yerine hayatımızı anlamlı ve erdemli kılan şeylere odaklanmamızı sağlar. Ölüme karşı bu bilinçle gerçekten önemli olanları ayırt etme, önemsiz olanlardan ayrılma ve enerjimizi anlam ve erdemle doldurma yetimiz artar. Memento Mori, her günü hem ilk hem de sonuncu günümüz gibi yaşamamızı sağlar, eylemlerimize hayat dolu bir coşku ve anın farkındalığı ile dolu bir hale getirir. Bu farkındalık daha derin bir aşkla daha adil davranmamızı, daha büyük bir sevinçle daha fazla sevgi göstermemizi ve hayatın güzelliğini şükran ve yoğunlukla kucaklamamızı sağlar. Bu bilinçle kişisel gelişimimize, dünyaya katkılarımıza ve bırakmak istediğimiz mirasa odaklanarak eylemlerimizi yönlendiririz. Ölümün kaçınılmazlığını kabul etmek, bizi daha büyük bir amaçla yaşamaya, cesurca gerçek çağrımızı takip etmeye ve sevdiklerimizle geçirdiğimiz sınırlı zamanı takdir etmeye yönlendirir. Memento Mori, karanlık bir saplantı olarak değil, tamamlanmış bir hayatı ve barış içinde bir doluluğu simgeleyen derin bir hatırlatıcı olarak hizmet eder. Sonunda, dönüştürücü bir yolculuğun sonuna ulaştığımızda, otantikliği onaylamayı seçme zamanı gelir. Bu yolculuk, gerçek öz ifadesinin sevincine dalmamızı sağlar, dış görüşlerin prangalarından ve toplumsal onayın zincirlerinden kurtulmamızı sağlar. Stoacılık sadece bizi ilgisizlik yerine gerçek özlerimizi kucaklamaya teşvik etmekle kalmaz, aynı zamanda gerçek benliğimize öncelik vermemizi sağlar, otantikliği dış dünyanın onayının geçici olduğu bir yaşamı şekillendirmede öncelik haline getirir.
Gerçek öz ifadesinin sevinci, yaşamımızı derin değerler, inançlar ve tutkularla uyumlu bir şekilde yaşamakta yatar. Otantikliği seçtiğimizde benzersizliğimizi onurlandırır, kendimizi içtenlikle tatmin eden bir yaşam oluştururuz, geçici dış onayın şekillendirdiği bir yaşam yerine. Bu otantiklik taahhüdü, stoacılığın kutsal bir özgürlük olarak kabul ettiği bir şeydir. Çünkü dış baskılar bizi olmadığımız bir şeye dönüştürmeye çalışırken, içsel gerçekliğimizi ifade etmeyi seçtiğimizde, asıl benliğimize olan bağlılığımızı onaylar. Bu yaklaşım sadece kişisel yolculuğumuzu zenginleştirmekle kalmaz, aynı zamanda etrafımızdakileri otantik kendilerini benimsemeye teşvik eder, gerçek ifadenin ve karşılıklı saygının bir dalgalanma etkisi yaratır. Stoik mutluluğun yolunda ilerleyen bu dönüşüm yolculuğunun sonunda, birlikte keşfettiğimiz stoacı yolların dönüştürücü bakış açılarını özetleyelim. Hayırın gücünü kucaklamak, dış onay arayışından kurtulma, kendi başarı tanımınızı oluşturma, gerçekten önemli olanlara öncelik verme, korkusuzluğu geliştirme, kendine sevginin önemi, ölümün kaçınılmazlığını kabul etme ve onaydan çok otantikliği seçme. Bu yollar her biri iç huzur, barış ve tatminle dolu bir yaşamı nasıl yaşayacağımızı öğreten benzersiz bir bakış açısı sunar. Bu prensipleri günlük yaşamımıza uygulayarak kendi refahımızı artırmakla kalmayız. Aynı zamanda daha otantik, merhametli ve dayanıklı bir dünya inşa etmemize de katkıda bulunuruz. Stoacı mutluluğun yollarıyla ilgili bu keşif sizi etkilediyse bu videoyu beğenmenizi, daha fazla içgörü için kanalımıza abone olmanızı ve deneyimlerinizi aşağıdaki yorumlarda paylaşmanızı teşvik ederim. Bu stoacı bilgeliğin paylaşılmasına olan tutkumuzu ve destekleyici katkılarınızı ifade eder. Bu eski öğretileri paylaşarak hepimizin stoik bir zarafet ve dayanıklılıkla modern hayatın karmaşıklıklarını nasıl yönetebileceğini keşfetmemize yardımcı olur. Birlikte keşfetmeye, öğrenmeye ve büyümeye devam edelim, gerçek mutluluğa ve tatmine doğru bu yolculuğumuzda. Bu stoacı yollara dayalı dönüşümcü bir yolculuğun sonunda birlikte keşfettiğimiz bu dönüştürücü prensipleri özetleyelim. Hayırın gücünü kucaklamak, dış onay arayışından kurtulma, kendi başarı tanımınızı oluşturma, gerçekten önemli olanlara öncelik verme, korkusuzluğu geliştirme, kendine sevginin önemi, ölümün kaçınılmazlığını kabul etme ve onaydan çok otantikliği seçme. Bu yollar her biri iç huzur, barış ve tatminle dolu bir yaşamı nasıl yaşayacağımızı öğreten benzersiz bir bakış açısı sunar.
Bu prensipleri günlük yaşamımıza uygulayarak kendi refahımızı artırmakla kalmayız, aynı zamanda daha otantik, merhametli ve dayanıklı bir dünya inşa etmemize de katkıda bulunuruz. Stoacı mutluluğun yollarıyla ilgili bu keşif sizi etkilediyse, bu videoyu beğenmenizi, daha fazla içgörü için kanalımıza abone olmanızı ve deneyimlerinizi aşağıdaki yorumlarda paylaşmanızı teşvik ederim. Bu stoacı bilgeliğin paylaşılmasını sağlayan tutkumuzu ve destekleyici katkılarınızı ifade eder. Birlikte keşfetmeye, öğrenmeye ve büyümeye devam edelim. Gerçek mutluluğa ve tatmine doğru bu yolculuğumuzda.